안녕.
Hello. Hi guys. Welcome to
릴리스 채널.
Hepinize selam lililerim, bugün sesimizi nasıl güzelleştiririz bunun hakkında konuşacağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bence her sesin ayrı bir doğası ve tarzı vardır, sonuçta o ses dünyada tek ve size verilmiş. Ama yine de sesini beğenmeyenler için birkaç öneride bulunacağım. İlk başta sağlıklı beslenmelisiniz, çok fazla kafeinden kaçınmalısınız. Bitki çayları içmelisiniz, özellikle papatya çayı sesinize fayda edebilir. Şan dersleri, diksiyon eğitimi, tonlama ve vurgu, diyafram çalışmaları, fonetik çalışmalar gibi birçok alt başlık altında incelenmiştir. Egzersizleri sabır gerektiren, üzerinde çalışılması, emek sarf edilmesi gereken bir konudur. Umarım bu teknikler işinize yarar ama şunu sakın unutmayın, kötü ses yoktur. Bütün sesler Allah'ın bir eseridir ve eşsizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, bay bay.